Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. قال الله تعالى في كتابه الكريم، استعيذ بالله: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم ve bellagana Rasuluhun Nebiyyül Kerim. Muhterem müminler, idrak ettiğimiz Kadir Gecesi ve bu Kadir Gecesi'nin izzeti ve şerefi hem bütün dünyamız, hem ülkemiz, hem bölgemiz, hem de beldemiz için Rabbi Rahim-i Zülcelal bu geceyi hayırlara vesile eylesin inşallah. Kadir geceniz mübarek olsun. Allahu Teala Leyle-i Kadr'in kadrine cümlemizi mazhar eylesin. Kardeşler, kısaca Leyle-i Kadir üzerinde durduktan sonra umumi olarak söylenmesi gereken birkaç hususu huzurunuza arz edeyim. Ondan sonra inşallah yine muhtelif yerlerde sohbetlere devam edelim. Kardeşler, değerli kardeşler, duyarlı kardeşler, temiz kardeşler, abdestli kardeşler, alnı secdeli kardeşler, Allahu Azimüşşan Celle ve Ala Hazretleri sadece ve sadece Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetlerine mahsus olmak üzere Leyle-i Kadir'i ikram eylemiştir. Hazreti Muhammed'in ümmetlerinden başka hiçbir ümmete böyle bir gece Rabbimiz ihsan etmemiştir. Bakın evvela burada duralım. Yani nasıl bir nimete sahip olduğumuzu önce anlamaya çalışalım. Önce Kadir Gecesi'nin kadrini bilelim. Kadir Gecesi'ni bilelim demiyorum. Kadir Gecesi'nin kadrini bilelim.
Bu yalnız ve yalnız ümmeti Muhammed'e mahsus bir gecedir. Dikkatinizi çekerim. Başka hiçbir ümmete böyle bir gece nasip olmamıştır. Zira, zira ümmetlerin en hayırlısı yeryüzüne gelmiş ve geçmiş. Ümmetlerin en hayırlısı, siz söyleyin hangi ümmettir? Ümmeti Muhammed'dir. Yeryüzüne hepiniz biliyorsunuz yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş geçmiş. Bunların ümmetleri var. Bunlara tabi olan insanlar var, ümmetler var. Bu ümmetlerin içinde en hayırlı ümmet kimdir denirse ne diyeceksiniz? Ümmeti Muhammed diyeceğiz. E, delilimiz ne? Nereden söylüyorsun? E, Allah'ın kelamı söylüyor. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Aman Allah'ım. Yeryüzüne çıkmış, yeryüzüne çıkarılmış, sonra yeryüzünden alınmış olan ümmetlerin içinde en hayırlı ümmet sizsiniz diyor Hazreti Allah, Hazreti Muhammed'in ümmetlerine söylüyor. Mesele buradan anlaşılıyor. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Amenna ve saddakna. Ancak ümmetlerin içinde ömürleri, ömür dediğimiz bir şey var. Hepiniz biliyorsunuz. Hepsimiz, hepimizin bir ömrü var. Ömür, ömür, ömür. Bir ömür. Ömürleri en kısa olan ümmet, ümmeti Muhammed'dir. Ömrümüz kısadır, fazla değil. Ümmeti Muhammed'in yaş ortalaması ne kadar siz söyleyin? altmıştır. Bunu sık sık söylüyoruz, unutulmasın diye. Ümmeti Muhammed'in yaş ortalaması altmıştır. Bunu nereden biliyorsun? Kainatın efendisi, rahmeten lil alemin olan, hatemün nebiyyin olan Cenab-ı Muhammed Mustafa kaç sene yaşadı? Siz söyleyin. altmış üç, bakın ortalama işte. En ideal olarak altmış üç sene yaşamış, başka yok. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da altmış üç yaşamıştır. Hazreti Ömer de altmış üç sene yaşamıştır. Hazreti Ali de altmış üç sene yaşamıştır. Hepsi altmış üç yaş ortalaması.
Onun için Anadolu'da çoğunuzun da bildiği gibi bir tabir var, tabir, tabir, deyim gibi haline gelmiş. Hani bazı insanlar çalışır, çabalar, didinir, çırpınır ama bir işi başaramaz. Onlar için ne derler? Sen sittin sene çalışsan bunu yapamazsın derler. Ne demek sittin sene? Siz söyleyin. altmış demek. Sittin Arapça altmış demek. Hamsin elli, sittin altmış, seb'in yetmiş, semanin seksen, tis'in doksan, miye yüz böyle Arapça. Sittin sene demek altmış sene, yani bir ömür demek. Hala Anadolu'da bu tabir geçer, sittin sene. Böyle. Ömrümüz az. Ama bereketimiz fazla. Ümmet-i Muhammed'in bereketi fazla, ömrünün bereketi fazla. Çünkü düşünün, bir Kadir Gecesi. Yani ömründe bir Kadir Gecesi'ne bir mümin, bir Muhammedi, bir Müslüman bir Kadir Gecesi'ne ulaşırsa, bir Kadir Gecesi'nin varlığına, gecesine isabet ederse, ömrüne ne ilave ediyor, ediliyor? seksen üç sene dört ay namaz kılmış gibi ilave ediliyor. Yani namazda ulaşmak, Kur'an okurken, namaz kılarken, zikir ederken, Allah, la ilahe illallah derken Kadir'e ulaşmak lazım. Gafletle, cehaletle, ataletle, rezaletle gelip geçmesinin bir anlamı yok zaten. Onu namazda, onu Kur'an, onu secdede, onu seccadede yakalamak lazım. Değerli kardeşler, değerli kardeşler, işte bundan dolayıdır ki ümmet
otuz dört B M sıfır yetmiş yedi numaralı arabayla çağırıyoruz.
bu Leyle-i Kadri, yani Kadir Gecesi'ni yakalamak hususunda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği bir sünnet var. Nedir? Maalesef Türkiye'de terk edilen veya terk edilmeye yüz tutmuş bulunan sünnetlerin başında işte bu sünnet geliyor. Vaka Anadolu'nun muhtelif yerlerinde var. Belki İstanbul'un da muhtelif yerlerinde var ama umumen terk edilmiş sünnetlerden birisi haline geldi. Ne? Biliyorsunuz Hazreti Habibullah Vefat edinceye kadar Ramazan-ı Şerif'in son on gününü devamlı olarak hiç terk etmeden sünnet-i müekkede halinde nerede geçirmişti söyleyin? Allah'ın evinde, mescitte geçirmiştir. Bunun nefsini mescide hapsetmiş. Buna fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında ne diyorlar siz söyleyin? İtikaf, i'tikaf deniyor. Nefsi tutmak, bir yerde tutmak. Allah'ın Resulü her Ramazan'ın son on gününü mescide taşınır, evine girmez, mescitte yatar, mescitte kalkar, sahur mescitte, iftar mescitte, zaruretin dışında, tuvaletin dışında asla dışarı çıkmaz. Sürekli ibadet halinde, zikir halinde, tilaveti Kur'an halinde, namaz halinde, zikrullah halinde Ramazan'ın son on gününü devamlı mescitte geçirmiştir. Ama ümmet bunu terk etmiş görünüyor. Evvelce mahallelerde, beldede, bölgede, ülkede nerede cemaatle namaz kılınan bir cami varsa orada mutlaka itifak, itikafa giren bir mümin olurdu. Yok şimdi, yok şimdi. Niye on gün mescitte itikafa giriyor Efendimiz? Yani Allah'ın Resulü, kainatın efendisi, Kadir gecesine ulaşsa ne olur, ulaşmasa ne olur? Zaten kainatın efendisi. Öyle mi değil mi? Allah Resulü'nün Kadir gecesine ihtiyacı var mı soruyorum. Ya cennetlik bütün kainat hürmetine yaratılmış. Böyleyken niye nefsini on gün mescide hapsetmiş? Vallahi ümmetlerine yol gösteriyor. Yani Ramazan'ın son on gününü mescitte itikaf ile geçiren bir Müslümanın Kadir gecesini yakalaması yüzde yüz olmuştur. Fakat rağbet nerede, alaka nerede, ilgi nerede? Günahlarından kurtulmak için çırpınan nerede? Allah'ın rızasına koşmak için didinen nerede? Rıza-i ilahi arayan nerede? Ebedi hayatı arayan nerede? Deseler ki falan memlekette bir su çıkıyormuş, o suyu içenlerin böbreklerindeki taşlar patır patır düşüyormuş. Milyonlarca insan üşüşüyor o dereye. Böbreğindeki taş düşsün diye akın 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 insanlar oraya. Yahu Kadir gecesinde seksen dört yıllık ibadet etmiş olacaksın. Niye bu geceye üşüşmüyorlar? Niye koşuşmuyorlar? Niye katılmıyorlar? Günahlarımızın dökülmesi, böbrek taşlarımızın dökülmesinden daha mı hafif bir şey?
Hey gidi insanlar hey! İnnel insâne li rabbihi lekenûd. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. İnnel insâne leyetgâ ra'âhu istaghnâ. Şu insanın haline bak. İşte Kadir Gecesi'ni çok istisna, çok müstesna olarak kabul etmek lazım. Ümmet-i Muhammed'in ömür müddeti, yani ortalama altmış gibi çok az bir mühlete muhatap olmalarına karşılık, demek ki ömründe bir sefer Leyle-i Kadre, Kadir Gecesi'ne ulaşırsa, namazda, abdestliyken, oruçluyken, Kur'an okurken, seccadedeyken ulaşırsa, demek ki seksen üç yıl dört ay başını secdeden kaldırmamış gibidir. Fesubhanallah. Var mı böyle bir başka ümmetin böyle bir müjdesi? on sene, ömründe on sene Leyle-i Kadir'i yakalamış bir Müslüman, namazda, seccadede, Kur'an'ın üzerinde yakalamış bir Müslüman, siz söyleyin ne kadar namaz kılmış gibi olacak? on sene? sekiz yüz otuz sene. Ya, ya. Uzun yaşamanın bir anlamı yok, dolu dolu yaşamanın bir anlamı var. Onun için Cenab-ı Hak Hazreti Nuh'u anlatırken biliyorsunuz, Nuh Aleyhisselam çok uzun yeryüzünde Allah'ın bildirdiği için biliyoruz, en uzun peygamberlik yapan bir Nebiyullah Hazreti Nuh. En uzun peygamberlik yapan. Cenab-ı Hak onun için ne diyor? Ve lebise fihim elfe senetin illa hamsine amen. Elfe ne demek elfe Arapça? Bin demek. Elfe sene bin sene. Rabbimiz buyuruyor ki peygamber olarak Nuh Aleyhisselam kavminin, halkının içinde elli eksik bin sene kaldı diyor. Ne demek elli eksik bin sene? dokuz yüz elli sene kalmıştır. Yani dokuz yüz elli sene peygamberlik yapmış. Ana yaşını söylemiyor. Çünkü peygamberlerin iki çeşit yaşı vardır. Bir beşer olarak yaşları, bir de peygamber olarak yaşları vardır. Bizim peygamberimizin beşer olarak yaşı kaçtır? altmış üç. Peygamberlik yaşı yirmi üçtür. Yani kırk yıl beşeri yaş, yirmi üç peygamberlik yaşıdır. Toplam altmış üç eder. Bakın peygamberlik zamanları başka, onun dışındaki zaman başka. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yapmış.
Ayetle sabit. Ama ne zalim bir kabile, ne zalim bir kavim ki, ne kafir bir kavim ki dokuz yüz elli sene onlara tebliğ yapmış, vahiy anlatmış, İslam'ı anlatmış. dokuz yüz elli senede kendisine inananların sayısı on altı kişi. dokuz yüz elli sene. Aman ya Rabbi. Hani meşhur bir söz var Anadolu'da. Nuh demişler, siz söyleyin, peygamber dememişler. Vay zalim oğlu zalimler. Nuh demişler, peygamber dememişler. dokuz yüz elli sene. E korkunç bir şey. dokuz yüz elli sene bağır çağır on altı tane insan. Karısı dahi inanmamış. Oğlu gemiye binmemiş. Tufan patlamış, göklerden seller boşanıyor, yerden sular fışkırıyor. Ya semâ'u akli'i ve ya ardu bla'i mâ'eki. Ey yeryüzü suyu çek çek. O kadar sular patlamış, gemi hazırlanmış, inananlar binmiş. Nuh Aleyhisselam yalvarıyor. Ya buneyyerkem ma'ana. Ey benim biricik oğulcuğum, yavrucuğum, oğlum. İrkeb ma'ana, gel şu gemiye bizimle beraber gir. Gel şu gemiye katıl. Vallahi dönüp bakmıyor. O kadar gafil, zalim, kafir ki Nuh Aleyhisselam'ın oğlu ne diyor? Se'avi ila cebelin. Cebel ne demek cebel? Şu karşıdaki muazzam dağa tırmanırım, ya'sımuni, dağ beni Allah'ın belasından korur. Buna Allah'ın belasından seni kim koruyacak be herif? Dağ beni korur diyor. Benim dağ, şimdi İslam'a düşman olanlar var. İslam'a düşman olan gazeteciler var. İslam'a düşman olan tiyatrocular var. İslam'a düşman olan patronlar var. İslam'a düşman olan sektörler var. İslam'a düşman olan rektörler var. Bunlar sırtlarını dayamışlar birilerine, benim arkamda dağ gibi falan oğlu falan var diyor. Aynen Nuh'un kafir oğlu gibi. Dayamış sırtını İslam'a ver yansın ediyor. Vay zalimler vay. Hiç mi hatırlamıyorsunuz akıbetinizi? Se'avi ila cebelin ya'sımuni, bu Nuh'un oğlunun sözü. Ben karşıdaki o muhteşem dağa sığınırım, o beni yasımuni, beni korur diyor. Tam bunu söylemişti ki bir dalga, bir tufan geldi. Hazreti Nuh'un gözünün önünde oğlunu aldı. Aldığı gibi boğdu, kaldırdı, attı.
O gelen dalga Nuh'un Nuh'un oğlunu gözünün önünde boğdu. Fesubhanallah. Nuh Aleyhisselam baba şefkatiyle, baba şefkatiyle dedi ki ya Rabbi, bu gözümün önünde boğduğun delikanlı benim oğlum. Nasıl oluyor da benim oğlumu gözümün önünde boğuyorsun deyince Allahu Teala celal sıfatıyla ey Nuh innehu leyse min ehlike, o senin oğlun değil, o senin sulbünden değil, ona bir daha oğlum dersen seni peygamberlikten silerim. Allahu Ekber kebira. İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden, ehli beytinden değil, iman etmemiş, gemiye binmiyor, Allah demiyor. Müminler iyi dikkat edelim. Neslimize iyi dikkat edelim, neslimize, çocuklarımıza, ehli iyalimize, yavrularımıza, ciğer parelerimize dikkat edelim. Bak babasıyım diyorsun, o benim ehlimdendir diyorsun, Allah leyse min ehlik, o senin ehlinden değil diyor. İman etmemiş.